Herkese yeniden merhaba. Teslime'nin Hobi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel bilekliklerin yapılışlarını anlatacağım. Çok şık duruyorlar gördüğünüz gibi. Yapımı da oldukça kolay. Yeni başlayanlar bile rahatlıkla yapabilir bu bilekliklerimizi. Şu şekilde kolumuza şöyle takıyoruz gördüğünüz gibi. Yapımı da bir o kadar zevkli. Bu ipim bir tık daha kalındı bu ipime göre, gördüğünüz gibi biraz daha kalın durdu. Bundan daha ince iplerle de yapabilirsiniz. Bu şekilde biraz daha kalın durunca daha hoş durduğunu düşündüğüm için ben bu şekilde yaptım. Sizler dilediğiniz iplerle rahatlıkla yapabilirsiniz. Buralarında da bu şekilde zincirler çekerek buradan bağlama yerleri olarak yaptım. Dilerseniz kopçalarda kullanabilirsiniz şu şekilde. Bu yapacağımda gösterdiğim gibi bu kopçalarımdan kullanacağım. Bunları bu şekilde yaptım. Şimdiki yapacağımda kopça takarak onun da nasıl durduğunu göstereceğim sizlere. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu şekilde zincir çekerek de yapabilirsiniz. Bu şekilde aparatta kullanarak yapabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz o şekilde uygulayabilirsiniz. Şu şekilde ince bir iplerim var gördüğünüz gibi. Ne çok ince ne de çok kalın iplerim. Ve bunlar için tığ kullanacağım şu şekilde. İpinizin kalınlığına göre tığınızı kullanabilirsiniz. Evet, bilekliklerimizin yapımına geçiyoruz. İpimizi aldık. Tığımızla yaptığımız bir bileklik. İlk olarak zincir çekiyoruz. Şu şekilde ipimi tuttum ve 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincirimi çektikten sonra ipimi çekiyorum buradan gördüğünüz gibi. Daha sonra 3 kere başını doluyorum tığımın. 3 kere doladıktan sonra birinci zincirimin içine batıyorum ve ipimi geçiriyorum. Daha sonra burayı 3 kere de çekiyorum. 4 kere de çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi 4 kere de çektik. 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimi çektikten sonra 3 kere doluyoruz. Ve ilk zincirimizin içine batarak ipimizi geçiriyoruz. Burayı 4 kere de çekiyoruz.
3 ve 4. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde halkalarımızı yapıyoruz. Tekrar aynı şekilde 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 kere başını doluyorum. 2, 3. Ve ilk zincirimin içine batıyorum ve ipimi çıkarıyorum. Daha sonra burayı 4 kere de çekiyorum. Doladığım ilmekleri, iplerimi. Gördüğünüz gibi bu şekilde 3 tane yapmış olduk. Bunu bileğinize ölçerek kaç tane yapmak istiyorsanız bileğinizin ölçüsüne göre bu şekilde boyutunu ayarlıyoruz. Ben bunlarda bu şekilde 9 tane uyguladım. Bu yapacağımı 8 tane olacak şekilde yapıyorum. Bu şekilde 8 tane halka yapıp geliyorum. Evet, 8 tane halkamı yaptım gördüğünüz gibi. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dediğim gibi siz bileğinizi ölçerek kaç tane halka yapmak istediğinizi o şekilde karar verebilirsiniz. Büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz bu halkalarımızı. Daha sonra halkalarımızı yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Buraya sık iğne olarak dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane sık iğne olarak doldurduk burayı. Aynı şekilde hemen yan tarafa geçiyorum ve 9 tane sık iğne ile dolduruyorum burayı da. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burayı da 9 tane yaptık. Aynı şekilde hemen yan tarafa geçiyorum ve 9 tane sık iğne olarak dolduruyoruz. Bütün hepsini 9'ar tane sık iğne olarak batacağız. Kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. 2, 4, 6, 8 ve 9. Yan tarafa devam ediyorum. 9 tane sık iğne yapıyoruz.
ve 9. Buraya kadar bu şekilde hepsinin içine 9 tane sık iğne yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi başa kadar hepsine 9 tane sık iğne yaptım. Hepsinin içine gördüğünüz gibi. Ve buraya geldik. Buraya geldiğimizde devam ediyorum. Bu tarafa da aynı şekilde 9 tane sık iğne yapıyoruz. Hepsinin şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane sık iğnemi yaptıktan sonra hemen yan tarafa geçiyorum. Aynı şekilde buraya da 9 tane sık iğne yapıyorum. 9. 9 tane sık iğnemi yaptıktan sonra yan tarafla devam ediyorum. Burada ipimiz çıktı. Şu şekilde yapalım. Ve 9. Hemen yan tarafa devam ediyorum. Bu şekilde hepsini tamamlıyorum. Buradaki başlangıç noktamıza kadar hepsinin içine 9 tane sık iğne yapıyoruz. Evet, başa kadar gördüğünüz gibi hepsinin içine 9 tane sık iğnemi yaptım. Ve birinci parçamı yapmış oldum. Başa geldiğimde ilk sık iğnemin tepesine batıyorum ve ilmek kaydırmayla bağlıyorum. Buraya bir zincir atıyorum. Daha sonra ipimi buradan kesiyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi birinci parçamızı yapmış olduk. İkinci parçamızı da aynı şekilde yapıyoruz. Bu ölçülerde gösterdiğim şekilde dilediğiniz başka bir renkle bu şekilde tekrar ikincisini de örüp gelelim. Evet, gördüğünüz gibi diğerini de yaptım. Aynı boyda 8 tane halka olacak şekilde yaptık gördüğünüz gibi. Ve şimdi birleştirmesine geçiyorum. Şu şekilde morumu pembemin içinden geçirdim. Şuradan gördüğünüz gibi. Geçirdikten sonra buradaki morumun içinden şöyle şurayı tutuyorum ve pembemi geçiriyorum. Şuradan arka kısmından tutarak pembemizi geçiriyoruz. Burada Evet, gördüğünüz gibi. Bu şekilde yaptıktan sonra sırayla hepsinin içinden geçiriyoruz. Daha sonra morumu pembemin içinden geçiriyorum. Şuradan şu şekilde geçiriyorum. Geçirdikten sonra pembemi alıyorum. Pembemi morun içinden geçiriyorum. Şu şekilde bir pembenin bir morun içinden olacak şekilde bu şekilde tek tek geçiriyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Morumuzu geçiriyoruz pembemizin içinden. Evet. Şimdi altta mor, morumuzun içinden pembemizi geçiriyoruz. Pembemizde sıra, pembemizin içinden morumuzu geçiriyoruz. Bu şekilde hepsinin içinden tek tek geçiriyoruz sırasıyla. Bir mor bir pembe olacak şekilde. Hepsini bu şekilde geçirdikten sonra bilekliğimizi tamamlamış oluyoruz. Ve en son aparatını takarak işlemimizi bitireceğiz. Bu şekilde hepsinin içinden tek tek geçirip gelelim. Evet, gördüğünüz gibi birbirinin içinden geçirerek bilekliğimizi tamamladık. Buradaki iplerimi de şu şekilde buraya düğüm atıyorum ve alttan bu ipimi de çekip keseceğim. Şu şekilde düğümümü attım ve alt kısımdan şuradan geçiriyorum. İçinden şuradan geçirelim ve burada iplerimizi keselim. Diğer tarafı da aynı şekilde yapalım. Daha sonra kopçalarımızı takacağız. Evet, bilekliğimize kopçalarımızı takıyoruz. Şu şekilde bir tane halka şeklinde olanı bu kısma takıyorum. Şu şekilde şuradan geçirdim ve burayı sıkılıyoruz. Evet, bu halkamızı buraya gördüğünüz gibi sıkıladık ve diğerinde şunu da gördüğünüz gibi diğer aparatımızda bu kısma takacağız. Şu şekilde şuraya takıyorum ve bunu da buraya sabitliyoruz.
Evet, bunu da buraya sabitledik gördüğünüz gibi ve bilekliğimiz bitti. Şu şekilde bilekliğimizi ne yapıyoruz? Kolumuza rahatlıkla takabiliyoruz. Dilerseniz bu şekilde aparatta kullanabilirsiniz bileklikleriniz için. Nasıl tercih ederseniz. Dilerseniz bu şekilde zincir çekerek de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bilekliklerimiz bitti. Yapımı da bir o kadar zevkli. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.